Mesela sığınacağımız bir şey daha söyleyeyim size. Nazar. Benim bir arkadaşım vardı. Ya çocukta acayip bir nazar var. Akvaryuma baktı böyle bir gün, tamam mı? Balık böyle işte yüzüyor içinde falan. Ne güzel balık dedi. Abi ertesi gün balık ters yatmış ve kalkmıştı akvaryumun içinde. Bakın tanımasam, yani bilgi biraz dolaylı gelse hadi ya derim. Aynı şekilde köprü yapan adamlar vardı. İşçiler çalışıyorlardı. Ne güzel köprü ya gibi bir cümle kullandı. Birkaç gün sonra Bornova'da yaşanıyor bu olay. O köprünün bir bölümünde bir ayağın çöktüğüyle ilgili bir haber okundu. Ya nazar acayip bir şey. İki şeyin nazarı çok değiyor. Beğenme tarzı, yani bir şeyi çok beğeniyorsun, Allah'a vermiyorsun. Yani manayı harfiyle değil, manayı ismiyle bakıyorsun. Ne güzel yaratılmış değil, ne güzel diyorsun mesela. Özellikle annelerin çocuklarına nazarı çok değer derler ya. Hani Allah'ı hatıra getirmeden, maşallah demeden, bunu düşünmeden ne güzel, ne güzel diyor. Hayır, ne güzel yaratılmış diye düşün. Bu çok nazar değdiriyor. İki, kıskançlık, nefret, o bakış, o bakış da karşı tarafı yamultabiliyor, Allah muhafaza. Ama özetle şunu söyleyeyim, şöyle bir söz var. Nazar deveyi kazana insanı mezara götürür diye bir söz var. Allah diyor ki Kalem Suresi 51. ayette. O kafirler Kur'an'ı işittikleri zaman neredeyse seni gözleriyle devireceklerdi. Bak, gözleriyle devirmek. Abi ne yapacağız? Etrafımızda bu kadar insan var. Nazar değecek mi yani? Buna karşı yapabileceğimiz şeyler mi? Var. Yani yapılacak şey şu: Felak ve Nas suresine her gün sığınmak. İkinci olarak böyle başarılarını böyle kıskanç insanlarla paylaşmayacaksın. Ne bileyim, sosyal medyada paylaşım yaparken biraz dikkatli olacaksın. Çünkü kim kıskanır? Sahip olmayan kişi. Mutlu bir yuvan var, çocuğunla birlikte paylaşıyorsun ve karşında buna sahip olmayan, bunun için kafayı yiyen bir insan var. Bakıyor, belki orada sana bir küfür etmiyor ama o bakış bile Allah muhafaza sana nazar değdirebilir. Bizim burada işte Allah'a sığınmaya, Nas suresine ihtiyacımız oluyor.